Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, iyi çıkımlar. Arkadaşlar kuluçka makinamız burada. Civcivlerimiz çıktı. Yavaş yavaş 20. gün, 21. gün, hatta kuluçka makinesi biraz geç çıkım verdiği için 24. güne kadar beklemenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi suyu ilave etmek için kendimize böyle bir şey bulduk biz marketten. Çok da kullanışlı. Bunu bir şekilde suyumuzu veriyoruz. Arkadaşlar civcivler çıktıktan sonra tabi civcivin sıcak ortamda muhafaza edilmesi gerekiyor. Yoksa ölebilirler. Şöyle gittik efendim elektrikçilerden böyle bir tane baş aldık. Ondan sonra bu bağımsız. Ondan sonra şöyle bir kablo aldık. Bunu buraya monte ettik. Çok kolay arkadaşlar. Bunun ucuna da şöyle bir ampul bağladık arkadaşlar. Bu yüzlük bir ampul. 75'lik de olabilir. 75 watt. Yüzlük benim işimi görüyor çünkü kış ayında olduğumuz için. Arkadaşlar civciv yemini koyuyoruz kutunun içerisine. Bakın çok da huzurlu bir şekilde içinde oynayıp zıplıyorlar. Bunun burasına da bantla bir şey bağladık. Şuradan sarkık durması için. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde bakımına devam ediyoruz. Civcivlere su vermek için de şöyle bir şey hazırladım arkadaşlar. Bunun burasını deldik. İşte civcivlere denk gelecek şekilde bırakacağız onları yanına. Bir de biraz da şekerli su ilave ettim. Enerjileri yüksek olsun diye. Bu şekilde Allah'ın izniyle civcivlerin bakımını devam ettirirsiniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bazen bu konuyla alakalı bir şeyle paylaştığımız zaman bazı arkadaşlar buna anlam veremiyorlar. İşte bu nasıl bir iştir, nasıl yapılır falan filan. Hatta bazılarının hoşuna dahi gitmiyor arkadaşlar. Bu yani yapanlar, bu işi sevenler bilir. Bu iş bir hobi işi. Yani sevmek lazım. İnsanın içerisinde sevgi yoksa, hayat yoksa zaten hiçbir işten muhabbet de duymaz, sevgi de duymaz. Şunların güzelliklerini görüyor musun? Cenab-ı Allah ne kadar güzel yaratmış. İşte bizler bunları görmek için, sevmek için, beslemek için ilgileniyoruz bu tür işlerle. Yoksa bu işi para için yapmak, şunun için, bunun için yapmak değmez arkadaşlar. Bakın ampulün etrafında toplanıyorlar, ısınıyorlar. Kuluçkadan çıktıktan bir 6 saat içerisinde kuluçkadan çıkarmayalım arkadaşlar. Çıkarırsak orada Kurumaları bitmediği için ölebilirler. Yani 6 saat geçtikten sonra alıp bunun içerisine koyabiliriz. O zaman tüyleri de kurumuş olur çoğunluk olarak. Bu kutunun etrafında boşluk bıraktım arkadaşlar, boşluk bırakmadım. Şurada bantlanmış bir şekilde duruyor. Altta da delikler var. Onları da kapattım. Bantla kapattım. İşte nefessiz kalabilirler mi? Yok, nefesle alakalı bir problemleri olmuyor. Zaten ufak tefek yerler var. Oralarda nefeslerini alabiliyorlar. Bunlar büyüdükçe işte sıcaklık oranını düşürürsünüz. Daha sonra normal kümesinize alabilirsiniz bu kuşları. Şimdilik bu kadar. Rabbim emeklerinizin karşılığını boşa çıkarmasın inşallah. Hepinize iyi çıkımlar versin. İyi kuşlarınız olsun, iyi hayvanlarınız olsun. İyice güzel bir şekilde bakabilirsiniz inşallah. Allah'a kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.